Bir televizyon. Tamam. Hadi. Ama hiç baba hadi. Oldu. Baba oldu.
Efendim?
Oldu. Baba Yiğit yaptı. Baba Yiğit yaptı.
Nasıl yaptı?
Baba Yiğit silahını değişti. Baba Yiğit silahını değişti.
Nasıl değişti oğlum?
Mermi almadım ben ya.
Zaten çalışmıyormuş ki. Çalışmıyormuş ki zaten ya.
Baba niye yaptın?
Ha?
Niye?
Denemek için yaptım. Şimdi birazdan şimdi açacağım oğlum. Kantır mı?
Counter CS oynuyoruz arkadaşlar. Çok sevinsiniz. Hadi gelin dans edelim.
Baba yazılar görünmüyor.
Ne oğlum?
Yazılar görünmüyor.
Hangi yazılar o?
Yazılar şuradaki yazılar var ya.
Hı.
Görünmüyor. Boş boşuna düşünmüşüz. Zaten görünmüyor değil mi?
Hı hı.
Counter CS oynuyoruz arkadaşlar. CS mi? Counter oynuyoruz arkadaşlar.
CS ne lan?
Counter oynuyoruz arkadaşlar.
Bunu atayım mı internete? Atma.
Ya bir yaptırmıyorsunuz ha. Baba satrancı atalım satranç.
Tamam, onu da atarız. Dur bunu şey yapayım. Durdurayım.